Başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Galatasaray'da açacağız. Arkadaşlar PES'te yapacağız. Ay ne PES amın. PLS'de yapacağız arkadaşlar. Pro League Soccer diye bir oyun indirirsiniz ama linkini atamam şimdi. Ya abi Beşiktaş Galatasaray normalde Beşiktaş Fener derbisi yapacaktım da abi Beşiktaş Fener derbisi hiç şey olmuyor ya. Hiç eğlenceli değil bu arada. Abi Beşiktaş Fener bir de ya hep değişik skor, anladın mı? Ama Beşiktaş Galatasaray derbisi hep aynı skor. Sürekli 2-1 2-1 2-1 ama. Amına koyayım. 3 sezonda tek değişik skor 5-0. Şimdi ders yapacağız. Gene 5 atmaya çalışacağız inşallah. Şimdi ben kendi oyuncularımın şeyini yaptım ama bunların hiçbirinin ismini doğru düzgün bilmiyorum ama. Neyse şimdi başlayalım. Bekle bekle bekle. Şimdi şunu profesyonel. Ha. 3, 2, 1 başla. Derbi başladı. Immobile. Sıyrıldı. Profesyonel yaptım bak gözünüzün önünde. Şimdi Muçi. Muçi bıraktı Rafa Silva'ya. Rafa ceza sahasına girin. Amına. Neyse. Ceza sahasına girin ya. Korner taktiği vereyim mi size bu oyunda bak. Abi. Bak. Allah belasını versin. Başka zaman olur. Vur! La vur! Ya ananı şutla şeyi karıştırsın. Presi ya. Sürekli ben prese bastığım için bunda. Ben hadi lan. Svensson girdi araya. Oraya offside. Ya Svensson senin vücumda ne işin var amın? Doğu amın sağ kanatta bekliyor. Piçe bak. Heh. Şimdi Masuaku. Abi şu bekler çıkmasın hücuma ya. Doğru düzgün pas atamıyorlar amına. Zar zor attı Masuaku malı. Tabii gerçekte ayrı. Neyse bu arada Galatasaray Sané'yi almış. Bizim de aldığımız oyuncular Bajo. Bir tek aldığımız iyi oyuncu Sörloth amına. Onu da alabilirsek tabii. İşte Bajo, Arap, Yosunlar, Arap. Ondan sonra Bajo. Ondan sonra ne? Biri işte Budimir. İşte Muhammed Çam. <clears throat> Muhammed Çam da iyi ayrıca. Lan ben Muhammed Çam'ı Trabzonspor'a ilk geldiğinde stoper sanıyordum. O kadar şeyim ki. Pedro Maleiro'yu da sağ kanat sanıyordum onu. Çok iyi sağ bek bu arada.
Şimdi Afe. Emirhan girdi araya. Emirhan vur. Osimhen bıraktı. Vurma. Oh. O Mert olmasa var ya domaldıydınız. Rafa Silva. Aç lan suratını bununla da. Oyunda abi hiçbir oyuncu hızlı değil bu oyunda. Hız yok ya bu oyunda. Bu oyunda hız da yok, orta da yapamıyorsun ya. Bu oyunda orta yapamıyor arkadaşlar bu arada. Ver ora boş. Ananı muçayım. Helal lan sana. Kim bu? Semih adamsın. Gabriel kim am? Bunlar da Gabriel de, he Gabriel Saralı. Bir de bizdeki Paulista sandım am. Abdülkerim'den koş lan. Ya oğlum Sara'nın saçı öyle değil ki, eskiden öyleydi ama şöyle Sane gibi bir şey yapmış. Adam burada da yiyor. Amına koyayım bunlar nasıl orta yapıyor ya Mert. Ya amına koyayım rakipler nasıl orta yapıyor? Ben ona şey edemiyorum ya. Onu merak ediyorum. Sanchez götünü dalın amına koyayım. Neyse ya. Oğlum bu ne? Bu nasıl profesyonel amına ya? İkimiz de sakatız amına koyayım. O gol atamıyor, ben atamıyorum. O gene paslaşıyor iyi kötü. Bizimkiler pas yapıyor hemen kaptırıyor amına koyayım. Adamın defansı Ronaldo, bizimki Sabri Sarıoğlan. Rashica. Ya. Oha orospu çocuğu. Bak orta yapamayacağım, bekle. Atamayacağım ki. Zıbanla. Onun koş. Oğlum çok iyi vurdu. Normalde ben öyle denemem orta yapılmadığı için. Yoksa ben PES'te sürekli orta yaparım oradan. Şu ceza sahasının biraz çok az yakınına vuruyorum normalde. Anladınız siz. Bu arada ben daha dün PES videosu çektim. Bir dondu bir dondu var ya. Ben ne dedim ki? PES donuyor, video donuyormuş. Uygulamaya şey neyse. Rafa vur lan. Abi niye güçlü vurmuyorlar? Niye güçlü vurmuyorlar? Niye? Masuaku.
Ananı Semih. Semih. Ya Immobile ananı sikerim seni ya. Ya Allah sizin he ananızı. Allah'ım ya Allah'ım paslaşamıyorlar. Ya bu oyunda yorulma da yok. Ne oluyor amına. Orada Immobile şerefsiz olmasa Rafa'ya çok iyi pas gidecekti. Orospu. Amına kodumun çapa atamadı. Ya Mert senin de ananı. Şimdi bir şey diyeceğim var ya, Allah'tan oyun. Gerçekte olsa var ya. Kapattıydım şu an televizyonu. Kırdıydım hatta. Jetson. Abi tek oynayan şey. Abi şey nerede bekle. Oyuncu değişikliği yapacağım. Abi. Burada bir bok yok. Mustafa'yı al. Immobile zaten bir bok yapamıyor. Başka. Immobile sakat yok. Şu an Mario'yu kimin yerine alacağız ki? Şu Muç siktir git. Tamam. Şu an Mario da 78, Muç 86 nasıl oluyor amına? Al. Joao Mario Muç'dan mal. Ospu çocuğu Joao Mario. Mert olmasa var ya. Hepimiz domaldıydık. Allah'ım ayaklarında bir saniye top tutamıyorlar. Ananızı sikeceğim ya. Saniye bile değil salise ya. La hadi la biraz koş la. Götünü kaldır da koş. Semih bomboşsun. Allah rızası için at. Semih ne olur at. Semih ananla babanı yatağa yatırıp sikeceğim, bekle oğlum sen. Abi ne olur. Hadi lan. Ya Muslera ananı sikeceğim, sen de panter mi oldun la başımıza? Ya Masuaku ananı O anasını ananı sikeyim. Uzatmalar penaltı var, tamam başla. O amına kodumun Muslera'sı var ya, o Muslera'nın. Mustafa burada da gol atamazsak. Amına koyayım, amına koyayım ya. Normal bu derbi olsa golsüz eşitlik. Derbiler bir gram sarmıyor. Atak bile olsa amına koyayım. Ya golsüz derbi mi olur ya? Ama Galatasaray Fener derbisi bir kere 0-0 bitti ya. Onu amına koyayım. Ya Berat siktir git ananı.
Orospu çocuklar her gün mesajlaşıyorlar ya. Millet tatile gidiyor, ben evde yatıyorum. Ben çünkü havuza gidiyorum. Ankara'da. Ya ben bugün havuza gideceğim, abiniz havuza gidecek. Yaptım. Ne? Ananı. Joao Mario girdi takımı, orospu çocukluğu geldi ya. Joao Mario o keli var ya, amına kodumun keli var ya. Gerçekte de bir sik yapamıyor, burada da bir sik yapamıyor. Amına kodumun keli. Şaka ya lan, gerçekte iyi oynuyorum ben. Arkadaşlar bu arada korku oyunu önerin bana. Backrooms vardı bir tek korku oyunu bileyim. Granny indireceğim de. Granny de şimdi tüm herkes oynuyor amına koyayım. Hiç bir anlam kalmıyor. Kimsenin oynamadığı da yok ki. Ya şöyle ne bileyim şöyle korkunç bir tane oyun bilgisayarda oynanan oyunlarda olsa. Outlast mesela. Hileli indiririm de telefona sonra virüs gidiyor amına koyayım. Ben şey indirdiydim tamam mı, hileli Minecraft. Telefona virüs girdi, ben format attım ama. Hadi Jetson. Jetson vur. Aa şimdi orta yapsam PES'te olsa şu an goldü. Ya Muslera! Vur lan. Ya Allah'ım, Muslera da gelince bize panteroğlu Mustafa adamsın lan sen. Rashica son atak. Bundan da sıyrılırsa gol. Orospu çocuğum Milson. Kimsen ananı sikeyim senin. Yavşak orospu çocuğu Milson niye kaleciye dönüyorsun? Amını siktim piçi. Tamam. Gol. Tutamayacak ki. Adamsın lan sen. Orospu çocuğu Mustafa'ya penaltı attırırsam var ya. Rafa hadi lan. Tam köşeye vur. Ya Rafa ne yapıyorsun? Götünü Anana. Yiyecek. Kesin yiyecek. Adamsın lan Mert. Adamsın lan. Burada da gol olmuyor amına koyayım ya. La Rashica atla. Gol be! Rashica hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Orta dur. Sik. Ortaya biz atak. Yes be. Oğlum hadi lan, hadi lan. Siktim çocuğu ya. Ananı sik. Amına koyayım. Maçta bir bok yapamıyorlar. Penaltılarda bir bok yapamıyorlar. Neyse arkadaşlar ya, hiç uzatmayacağım. Amına kodumun çocukları. Analarını avradınızı sikeyim. O son dakikada o Milson piçi var ya, o kimse anasını sikeyim. Böyle dolanıyor etrafta. Neyse bay bay. Ya şey bir video çekeceğim.